Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatım yapacağım. Modelim iki iki katlar artı bir arkadaşlar, üç buçuk numara şiş kullanacağım. İpim Pollyanna'nın bebek yünü. Batik ipimle bugün size güzel bir model yapacağım. Çok kolay yapımı, çabuk ilerleyen güzel mi güzel bir örgü modelimiz. İlmeklerimi yeterli, e, modeli gösterebilmem için yeterli olan ilmeğimi attım. Dilerseniz örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bütün sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimin iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmek alıyorum. Aradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve model şeklimiz bu şekil arkadaşlar. Bu sıramız bu şekil devam edecek. Ara boş, aradan iki ilmeğimin arasından ilmek alıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. İki ilmeğimin ara boşluğundan ilmek alıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimin arasından ilmek alıyorum. İlmeğimi bırakmadan düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Evet. İki ilmeğimin arasından ilmek alıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi bu şekil yapıyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Çok kolay, çok çabuk ilerleyen, güzel mi güzel bir örgü modelimiz. Yeni örme, örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel, kolay, çok basit bir örgü modelimiz.
Evet, ilmeklerimi aradan alıyorum. Düz olarak ilmeğimi örüyorum ve bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İlmeğimi örmeden alıyorum. İpi arka tarafa alıyorum. Düz olarak baştaki ilmeğimi örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. Diğer ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Baştaki ilmeğimi örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İkinci ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Bu arttırma yaptığımız ilmekler arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İkinci ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Baştaki ilmeğimi örüyorum düz olarak. İpi kendi tarafıma alıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Sıramız bu şekil devam ediyor arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. Arttırma yaptığım ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Baştaki ilmeğimi örüyorum. Arttırma yaptığım ilmeğimi ipi kendi tarafıma alarak örmeden sağ şişimi alıyorum. Baştaki ilmeğimi örüyorum. Arttırma yaptığımız ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Bu sıramızı bu şekil devam ettiriyorum. Evet, baştaki ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Baştaki ilmeğimi örüyorum. Arttırma yaptığımız ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. İki ilmeğimi örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum.
İki ilmeğimi birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. İki ilmeğimi örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. İlmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci modelimizin uygulamasını da yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de örmeden, kenar ilmeğimi de ördüm. Düz ters olarak sıramı tamamladım. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine başta yaptığımız gibi iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum, boyunu uzatıyorum, ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimin ara boşluğundan ilmek alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. İki ilmek ara boşluğundan ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm ve bıraktım. İlmeğimi iki ilmeğin arasından ilmeğimi aldım. İlmeğimi düz olarak ördüm ve sıramı tamamlayacağım arkadaşlar bu şekil. İki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve evet, bu şekil modelimiz. İki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. İki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Düz olarak örüyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. İki ilmeğimin ara boşluğundan ilmek alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Modelimiz çok kolay ve çok basit arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İlmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum ve ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma alıyorum ve ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum ve ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Bu sıramız bu şekil devam ediyor. Baştaki ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Ve sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü ve örgümüzün ön yüzü. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum bu sıramızda. İki ilmeğimizi birlikte örüyorum. Çok kolay, çok basit bir örgü modelimiz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzü. Çok tatlı, çok kolay. Rahatlıkla herkesin yapabileceği kolay örgü modeli. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet. İki modelimizi de uyguladık arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda üçüncü modelimizi uygulayacağız. Örgümüz bu şekil. Çok kolay, çok tatlı, çok da güzel, çok da sade bir model. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Herkesin kolaylıkla yapabileceği güzel örgü modeli. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Evet, bu rengimle de çok tatlı oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok sade, çok güzel. Herkesin kolaylıkla yapabileceği güzel mi güzel bir örgü modelimiz. Evet, bu örgü modelimizle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, battaniyelerinde, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, etol şallarda kullanabileceğimiz güzel mi güzel, kolay, sade, hoş bir model arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazarsanız çok sevinirim. Beni destekler, yanımda olursanız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.